Hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Allah Akhenaton'a esenlik ihsan etsin. Hükümdarın buyruklarını yerine getirmekle meşgulüm.
Hangi hükümdar? Bu benim değil, Allah'ın sana yüklediği bir görev. Gerçek hükümdar odur. Mısır halkını kurtarmak için seni gönderen de odur.
Sevgili Inarus, sen nasılsın?
İyiyim efendim, hoş geldiniz.
Ne güzel, Yuzarsif Hazretleri eski dostlarını hala unutmamışlar.
Unutkanlık adetimiz değildir. Unutulmamak için huzurunuzdayım. Ülkenin durumuyla ilgili son gelişmeleri anlatmak için geldim.
Muhakkak bu silo yapımı ve buğday stoklamakla ilgili gelişmelerdir.
Belki de çiftçiler ve ihtiyaç sahipleri ya da kahinler ve onların çıkardığı olaylar hakkındadır.
Bir hizmetkar kendisine yapılması söylenen işlerden başka bir iş yapmaz. Şüphesiz bunlar önemli olaylardır.
Mısır'la ilgili sorunları sonra dinleriz. Bugün sizin için başka rüyalar da gördük.
Ama benim silo yapımı, buğday stoklama ve kahinlerin entrikalarıyla ilgili arz etmem gereken hususlar var.
Benim sizin bütün bu sorunların üstesinden geleceğinize olan inancım kesinlikle tamdır. Bu işlerle daha sonra da ilgilenebilirsiniz.
Siz Amon Tapınağı ve kahinler için plan yapa durun. Ben ve Akhenaton Hazretleri de sizin için.
Boş yere zihninizi yormayın. Biz artık sizi bu yalnızlıktan kurtarmaya karar verdik.
<laughs> Demek konu bu. Bugüne kadar evlenmeyi hiç düşünmedim.
Ben bugünden itibaren sizin dikkatlice düşünmenizi öneririm.
Kamses'in kızı Asenat. Babası Aton Mabedi'nin tek tanrıya tapan büyük din adamlarından biridir. İyi ve güzel bir kız.
Demek beni Memphis'ten buraya çağırmanızın nedeni bu.
Yuzarsif, bugün Aton Mabedi'ne Kamses Hazretlerini görmeye gidiniz. Yapmanız gereken bu.
Bu kadar acele mi?
Neden olmasın? Asenat hem güzel hem de tek tanrıya tapıyor.
Evet. Siz bir an önce evlenmelisiniz. Bu yönetimin emridir ve uygulanmalıdır.
<laughs> Kesinlikle ekselanslarım. Kesinlikle.
Dün gece yüzünüzde derin bir acı gördüm. Bu üzüntünün nedeni neydi?
Babamdan uzak olmanın üzüntüsü. Keşke yanımda olsaydı. 30 yıldır ondan uzaktayım ve ruhum adeta ona doğru uçuyor.
Peki nerede? Niçin onu görmeye gitmiyor ya da onu yanınıza aldırmıyorsunuz?
Biz Kenanlıyız. Buraya bir aylık mesafede. Defalarca onu görmeye gitmek ya da durumumdan haberdar etmek istedim. Olmadı, zamanı gelmedi daha. Hala Mısır halkının bana ihtiyacı var. Onlar için tehlike geçmiş değil. Açlık Mısır halkının ruhunu ve bedenini tehdit ediyor. Daha onlar için bir şey yapmış değilim. Babam ve akrabalarımla ilgilenirsem işimden geri kalmak ve görevimi yerine getirememekten korkuyorum.
Sonuçta onlar sizin babanız ve akrabalarınız. Bence yanınızda olmalılar.
Onlar bir gün Mısır'a gelecekler. Ama o güne kadar ayrılık acısına tahammül etmeliyim. Ayrıca babam durumumu öğrenirse kardeşlerime beddua etmesinden endişe ediyorum. İsrailoğullarının hala uslanmadığını da biliyorum.
Allah'ın iradesi bu hicrana son verinceye kadar ben de sabredeceğim.
İsrailoğulları mı dediniz?
İsrail babam Yakup peygamberin lakabıdır. Bana ve kardeşlerime İsrailoğulları da diyorlar.
Sanki Allah'ın peygamberi, kardeşleri yani İsrailoğullarından Yakup peygamberin bilmediği bir kötülük görmüş. Bunun nedenini sorabilir miyim?
İleride öğreneceksin.
Ah, biliyorum. Siz erkekler gönlünüzde açıklamak istemediğiniz bir takım sırlar taşırsınız. Yersiz sorum için sizden özür dilerim.
Her sır bir gün açığa çıkar. Zamanı gelince öğreneceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.